Düzce turizminin merkezlerinden olan Akçakoca'da Düzce Belediyesi tarafından otel açıldı. Kalkın Köyü'nde Vilayetler Birliği'nden devralınan 52 odalı otel 3 aylık restorasyon çalışmalarının ardından Düzce Belediyesi Beltur Otel adıyla hizmete alındı.
Peki 5 yıl içinde neler yaptık? Mutfak Sanatları Merkezi, Millet Bahçesi Kıraathanesi, Millet Kütüphanesi Kafesi, Sabiha Ulusoy Kütüphanesi Kafesi, 23 Tesisi, Samandere Şelalesi Sosyal Tesisleri, Vitamin Kafe, Tarihi Konak Plajısı, Kahvehane, Adliye Kafe.
Hayırların fethi, şerlerin defi için, özellikle bu güzel tesisin ilimize, ülkemize hayırlar getirmesi için.
Hayırlı olsun. Bismillah, hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun.
Denize sıfır olan ve bahçesinde kır bahçesi, açık havuzu ve sahil ile dikkat çeken otelin açılışında konuşan Vali Selçuk Aslan, Düzce'miz açısından, Akçakoca'mız açısından önemli bir tesisi restore ederek yeniden ülke turizminin hizmetini açıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Beklentimizin çok çok üzerinde Karadeniz'de nadide bir tesis olarak hizmet verecek ifadelerini kullandı.
Düzce'miz açısından, Akçakoca'mız açısından önemli bir tesisi restore ederek yeniden vilayetimizin, bölgemizin, ülkemiz turizminin hizmetine açıyoruz. Emeği geçenlere ben en kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Hakikaten benim beklentimin çok çok üzerinde, özellikle Karadeniz'de nadide bir tesis olarak bölgemize hizmet edeceğini görüyoruz.
Vilayetler Birliği'nde devralınan otelin turizme değer katacağını belirten Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü ise şunları söyledi.
Bundan 6 ay kadar önce Sayın Valim bana dedi ki ya dedi Akçakoca'da vilayetler birliği yerleri var. Devretmek istiyorlar. Ne dersiniz? Kendisiyle konuştuk sonra gerekli kararlar çıktı ve biz bu oteli ve Akçakoca'daki konakları devraldık. Şu anda Düzce Belediyesi şirketi Düzce Beltur tarafından işletiliyor. Değerli arkadaşlar, buranın eski halini bilenler hatırlayacaklardır. Çok güzel bir konumda, çok güzel bir lokasyonda ancak bir kamu misafirhanesi havası vardı. Mimar arkadaşlarımız güzel bir çalışma yaptılar. Burayı 4 yıldızlı bir otel ayarına getirmeye çalıştık. Şimdi Düzce'nin böyle bir yere ihtiyacı var. Biliyorsunuz turizm konusunda çok hassasız, çok duyarlıyız. Düzce'nin turizm potansiyelini geliştirmeyi çok istiyoruz. Bu maksatla gerek Aydınpınar Şelalesi bahçesinde kurduğumuz dom çadırlar ve bungalov ev, gerekse bu oteller Düzce'de turizmin gelişmesine, özellikle konaklamalı turizmin gelişmesine önemli katkılar sağlayacak.
Ah, bismillah, hayırlı olsun.
Evet, hayırlı olsun.